Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Construction Simulator'da hemen malzemeleri bir açalım ilk önce. Yine tren istasyonu ek binasına devam ediyoruz. Halledelim. Malzemeleri açacağız. Beton attıracak yine bize. Tabii ki. Kenarlara zaten betonları verdi. Pompayla atarız. Hemen açalım. O kalıplar çok zor gözükmüyor ama bakacağız. Tamam. İlk önce şu çelikleri koyalım. Hemen. Çelikleri koymak için bir tane vinç kuralım hemen. Büyük bir şey olsun böyle, bayağı büyük. O zaman 250 ECV yeter diye düşünüyorum. Bakalım, hemen halledelim. Beton bir sonraki bölüme kalabilir. Bir dakika oldu. Çok yaşa anne. Sağ olasın. Çok yaşa anne. Bakın bu tarafta da köprü var. Köprü güzel gözüküyor ya. Şimdi ilk önce malzemeleri bir koyalım.
Yeter mi ki bu? Evet, yetti. Hemen malzemeleri koyalım. Hiç uğraşmayayım da. Hah. Şimdi sadece şöyle yeşil yanması lazım. Yandı, hemen koyayım. Şuradan şöyle de alalım direkt, hiç uğraşmayalım. Video uzamasın. Yeşil yandan bırakıyorum. Şimdi 4'te de bu böyle. Bu çok hızlı bırakıp çok hızlı koyuyor. Dediğim gibi yani direkt PC'nin aynısı. Daha Doosan olmalıydı ya. Doosan niye lisans vermemiş anlamadım. Da güncellemeyle gelecektir. Doosan'ın araçları. Bakacağız. Sıra sıra yerleştirdim hemen. Daha 5 dakika oldu video. Daha video bir uzayabilir. Şu an biz tren istasyonu yapıyoruz. Rayları falan da döşetmez herhalde ya. Raylar. Şu an %81 bitti. Tren istasyonu. %81 bitti de o şu an sadece öyle gözüküyor. Birazdan şuradan koyunca belki %82 olur. Şöyle geri geri gel gel gel. %81. Tren istasyonu bayağı güzel gözüküyor ama.
Şu anda hala aynı. 6 tane prefabrik bileşen yerleştireceğiz. Bunlar da yolcuları beklemek için şeyler. Peronlar. Hayır yok, bu şirket. Şirketin peronlar şu tarafta. Hemen koyalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. İyi bir izlenme bekliyorum sizden. Dünkü attığım video bayağı izlenmiş. Sağ olun. Ama izleyip geçmeyin işte. Abone olmayı da unutmayın. Abone olmadan olmaz. Az kalmış. Çok çok az kalmış. O zaman bugün tren istasyonu bitirelim. Yarın hizmet alanının hafriyatına başlarız. Bugün tren istasyonunu ben bitirelim. Hemen. Hızlı hızlı. Malzemeleri koyalım. Malzemeleri koyduk, beton attık diye muhtemelen başlayalım. Hemen bir gündüz yapalım. Ondan sonra hemen devam edelim arkadaşlar. FPS düşmesin ki. Uğraştırmasın bizi sonra. Son parçayı da koydum bile. Şimdi bakalım ne isteyecek? Beton. Betonumuzu hemen atalım. Zaten betonu istemişti. Bir dakika, hemen şunları şirketten, depodan çıkaralım. Şantiyeye teslim ettim. Aslında içinde beton vardı geçen bölümde. Ama beton gitmiş. Ama mesela böyle güzel bir görüntüyle çekebiliriz. Tabii ki şimdi nasıl dökeceğim onu bilmiyorum ama sabitlerim buraya. Çok uğraştırmaz inşallah.
Aha. Başladı. Yarın 1 Mayıs. Oyun 28 Mayıs'ta çıkıyor zaten. Construction Simulator 4. Yepyeni mobil inşaat oyunu. Oyun değil yani, simülatör de diyebiliriz. Mobilde aynalar var yani. Düşünün artık. Ne kadar güçlü bir oyun geliyor. Düşünün. Her telefon kasacak böyle. Ama güncellemelerle düzelir ya. Çok uğraştırmaz inşallah. Tamam, hemen bir betonumuzu tekrar basalım. Şuradan devam edelim. %19 bitti zaten şey. Beton %22. Ve birazdan ustabaşıyla konuşup işi teslim ettikten sonra iş bitti. Artık mobil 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 diye yazmanıza gerek kalmayacak. Şimdi daha 4 çıkmadan bir arkadaş yazmış. Ben 5 istiyorum diye. Seneye. 5 çıkmayacak. 5 yok. 4'ten sonra daha çıkmayacak. 5 çıkmayacak. Daha varmış yer, tamam. Tabi mobilde de böyle devasa inşaatlar olacak. Öyle mobil deyip geçmeyecekler. Ne güncellemeyle işler PC'ye ne geliyorsa gelir.
Ne? Bence aynı logolu mobil çıksaydı daha mantıklı olurdu. Logosu falan aynı. Burada da grafikleri biraz kıssalar daha mantıklı olurdu. Ama bilmiyorum yine de. Hemen kenara doğru kaydıralım. Son betonumuzu da dökelim. Şu tarafa dökeceğiz. Beton bitti. %95 bitti. 99, 100 bitti. İki tane merdiven koyacakmışız. Sonra beton var mı yine? Tavan yapacağız. Tavan da hallederiz. Yani beton bir daha varmış çünkü. Betonla uğraşmayalım. Yani betonu depolamayalım şimdi. Beton bir daha varmış çünkü. Merdivenleri bile biz koyuyoruz ya. Ne kadar gerçekçi. Güzel yapmışlar. Ama zaten bir zahmet PC oyunu. Bu kadar detaylı olmaz mobilde. Mobilden en fazla şey yaparsınız. Bunun yarısı bile olacağını sanmıyorum mobilde. Mobil bence yeteri kadar vardı. Ama bilmiyorum, çok istenince yapmak istemişler. İnşaat Simülatör 4 geliyor. Ben bir gündüz yapayım, ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar hemen malzemeleri tak tak yapıştıralım. Bu arada benimle oynamak isteyen varsa bana yazabilir yorumlarda. Oradan buluşur oynarız. Sıkıntı yok yani. Mobil olanlar. Oynamak isteyen varsa oynarız. Sıkıntı yok. Şu anda 2 tane koydum. 16. %87 bitti. Çatı yapacağız bir de. Çatıdan sonra zaten bitiyor. Videolar yüklenir birazdan.
Bir bakayım. Aa, çatıya geçmişiz zaten. Beton atacağız. Duvara beton dökeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Az kalmış. Çok çok az var. Bitirelim de bence biz. Hızlı hızlı yapıştıralım da uzamasın. Bir beton da attıracak normalde yani. Muhtemelen bize. Tamamdır. Kaldı 9 tane. Kaldı 8. Kaldı 8. 150 ECB şu an kullandığımız winch 2015'e DLC ile gelmişti. Arkadaşlar. Ama yani şimdi mobilde DLC ile her şey gelir demiştik. DLC ile gelen her şey. Yok. Mobil PC'nin birebir aynısı. PC'den hiçbir farkı yok mobilde. %88 bitti. Şu anda. Buraya beton atacağız. Beton hemencecik yaparız. Bu arada çok güzel oldu ya. Modelleme çok güzel olmuş. Bayağı güzel olmuş. Neyse şunu bitirelim. Betonu da bir sonraki bölümde yapayım. Bundan sonra bitsin. O zaman yetişir bence. Çünkü betona at, onu yap, bunu yap derken yine olacak 25-30 dakika. Aynı yerde durdururum videoyu. Durdururum derken yani başlatırım. Aynı sahneden devam ederiz. Şunu koyalım. Betonu da bir sonraki bölümde yaparım. Bunu ben yüklerim. Bu yüklerken diğerini yaparız. Şarkıların hepsi bu arada 2 ile 3'ten alınma. Hiç yeni şarkı yok. Söyleyeyim yani. Son 2 tane kaldı. 2 tane sonra zaten bitiyor arkadaşlar. Bayağı uğraştık da değdi. Bakalım. Tamam. Beton atacağız. Da yaparız. Zaten aynı anda hepsini açıyor.
Son malzememizi de koyalım. Bunu işte yapacağım. Hiç uğraşmayacağım. Tamam. Beton dök. Bu betonu burada durduruyorum videoyu. Hemen bunu yükleyip geliyorum. Görüşürüz.